Kastamonu yöresinin özel meşhur böreği. Gelen misafirlere ikram.
Misafiriniz gelecek herhalde. Ondan da hazırlık yapıyorsunuz.
Evet. Evet efendim.
Neler var onun içinde? Keş mi var, üzüm mü var, ıspanak mı var?
Bunun içinde patates var, keş var.
Ne zamandan beri yaparlar bu böreği sizin köylerde?
Ben doğdum doğulu yaparlar.
Genelde bayramlarda, seyranlarda daha çok olur değil mi? Düğünlerde.
Evet, aynen öyle.
İsminiz, adınız, soyadınız, neredesiniz?
Adım Selim Demir. Hocalar Akıncılar Köyü'ndeyiz. Gevye.
Gevi'desiniz. Memleket?
Memleket Kastamonu.
Buradan Kastamonu'ya izleyenlere
Kastamonu'ya çok çok selam.
sana da afiyet olsun diyoruz. Kolay gelsin diyoruz.
Sağ ol, Allah razı olsun.